Mesela biz geçen programda ne dedik burada? Dedim ki bak hep Suriye'nin toprak bütünlüğü deniyor. Bu son derece eksik ve başka yere götürecek bir şey. Yetmez. Toprak bütünlüğü yeterli ama e, e, gerekli ama yeterli değil. Bunun yan, bunun yanı sıra yani toprak bütünlüğü korunur da e, Lübnan'daki gibi, Irak'taki gibi tamamı
Ne denmeli yanında? Evet.
Ulus devleti.
yani tamamıyla e, federatif veya federatif olmasa bile böyle hani var ya hep konuştuk burada, tekrar öğretir gene söylüyorum. İşte Irak'ta, Lübnan'daki gibi efendim Cumhurbaşkanı Hristiyan, öbürü Şii, öbürü Sünni, bittin gittin. O yüzden sadece toprak bütünlüğü değil, artı üniter devlet ve ulus devlet yapısı. Tamam mı? Ve ben son bir haftada özellikle daha önce bunlar çok konuşulmazken bunlara vurgu yapıldığını gördüm ve bundan mutlu oldum. Mesela en son dünyada evvelsi gün Cumhurbaşkanı'nın şeyinde üniter yapı vurgusu bayağı bir kuvvetliydi. Şimdi, şimdi bunları niye söylüyorum?
Evet.
Ee, gene o soruları da hatırlatayım. Hani siyasi, bakın toprak bütünlüğüyle not almıştım geçen hafta söyle. İle siyasi bütünlük aynı şey olmayabiliyor. Yani toprak bütünlüğünün yanı sıra bu siyasi bütünlük de lazım. Şimdi Amerika ve İsrail'in temel hedefi nedir? Parçalanmış bir Suriye'dir. Ya da Lübnan'daki gibi, Irak'taki gibi bir yapıdır. Bakın Amerika ve İsrail'in genel anlamıyla da emperyalizmin asla kabul edemeyeceği en ürktüğü şey üniter devlettir. Ulus devlettir. Hep söylüyorum. Nedeni şu. Çünkü emperyalizme bir tek ulus devlet direnebilir. Onun nedeni ne? Çok basit ya. Basit aslında bazı şeyler basit ama basit şeylerin anlaşılması zor. İnan, inanın en zor olan şey basit şeylerin anlaşılmasıdır. Şimdi bak bu dört parmağı ne yapıyorsun? Şimdi diyelim ki bu e, e, Sünni, bu Şii, bu Hristiyan, bu Maruni bilmem ne. Ya ayrıyız değil mi Meltem Hanım? Alırsın bunları böyle tık gitti, tık gitti, tık gitti. Hadi bu böyle olduk. Nasıl kıracaksın? Hadi kır göreyim. Ya mümkün değil. Niye? Size alt kimliklerinizden önce ve öte ortak bir aidiyet duygusu veriyor çünkü ulus devlet. Şimdi buradan bir adım öteye gidelim. Mesela konuşuluyor. Şimdi not aldım. P K K ve Y P G tasfiye e, olsun. Şimdi bu son dönemde bir moda çıktı. Bir moda çıktı.
Jolani de kullandı bu, bunu.
Hayır, hayır şu moda şu. P K K kendini tasfiye etsin.
Evet.
Güzel. Şahane. Şimdi yeni bir ikinci bir şey çıktı. Bakan Bey söyledi.
P K K ve Y P G kendini tasfiye etsin. Yani ya tasfiye etsin diyor, et, etsin. Ya yoksa diyor ya da tasfiye olacak diyor. Çok güzel. Ama ilk giriş önemli, ilginç geldi bana. Tasfiye etsin. Yahu bir dakika şimdi, şimdi bakın.
Hem Sayın Güler hem Hakan Fidan hepsi söyledi.
Evet şimdi bakın. Bir dernek kendini tasfiye eder. Bir vakıf kendini tasfiye eder. Bir şirket kendini tasfiye eder. Tamam mı? Ama zaten kendi iradesiyle kurulmayıp da emperyalizm tarafından kurdurulmuş olan bir şey kendini tasfiye etmez, edemez. Çünkü edebilmesi için kendi iradesi olması lazım. Yok böyle bir şey.